Ben yaparım hacım. Sen yapma.
O Kafkas lider.
Mann Frau.
O Dabbe'yi var ya, abo onu ilk izlediğimde birinci bö- birinci filmi.
Heh, Dabbe aynen aynen.
O zamanları bu M P dörtler daha yeni çıkmıştı. Bu i, iPod mu ne oluyordu onlar?
De, şimdiki sistem ya işte.
Görüntülü M P üçler öyle. Onun on M P dört aynen.
M P üç değil M P dört.
Abiniz oraya Dabbe'yi indirmiş. Bana hediye ediyor doğum günüme işte falan, içindeki filme bir bakıyorum. Bak filme bakarken bütün lambalar yanıktı. Önümde televizyon açıktı. Kulaklıklar var. Böyle ses böyle bir tuhafa gitti miydi? O kulaklıkların sesleri hemen kısa alınıyordu. Gözler televizyona gidiyordu. <laughs> Hiç bakmıyordum.
Dabbe aynen hacım yaşadı yani. O zamanlar gençlik, biraz heyecanlı oldu. Şimdi izlesem beni